Sen beni nasıl öpersin ya?
Aşığım lan ben sana.
Ben sana söyledim Nursema. Bu çocuk sana yanık dedim.
Gel biz buna bir oyun oynayalım, tamam mı? Sakın itiraz etme.
Ne yapıyorsun burada sen?
Doğa, ne yapıyorsun burada sen?
Oğluna bulduğun kız bütün ailemizin sonu oluyordu. Ya senin hiç mi bir durun yok? Yeter artık ya! Sana yeter!
Çilek gibi maşallah. Kıvılcım bakarsın bir gün bizim de olur, ne dersin?
Sen benim yerime karar veremezsin, tamam mı? Evlenmeyeceğim anne.
Evleneceksin.
Evlenmeyeceğim.
Nursema!
Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin, yardım edin.